Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelenlerle program yapıyoruz biliyorsunuz. Hızlıca neler gelmiş hemen bakalım. Levent Bey, Antalya'da ambulansın içinde ağlayan annemin parası yok ama diyen çocuk beni mahvetti. Evet, e, yorumlarda da herkes çok etkilenmiş. Gerçekten hiç etkilenmemek mümkün değil. Bir çocuğun öyle e, gözyaşları dökmesi, hastaneye giderken annemin parası yok demesi. Hani hep diyorum bir empati yapın. Sizin çocuğunuzun böyle bir şey söylediğini, annemin parası yok, babamın parası yok diyerek ağladığını düşün. Gerçekten çok kahredici bir manzaraydı. Sonra düşündüm de çok büyük ihtimalle aile sandığa gitse belki de malum şahsa oy verecek. <laughs> Bu arada malum şahıs e, oturdu. En zenginler de ona oy veriyor. En fakirler de bu nasıl oluyor? Evet, çocuğumuzu hatırlayalım. Daha sonra P R haberler yaptılar biliyorsunuz. Hastanede çok iyi bakıldıkları, ihtiyaçlarının karşılandığı gibi. E, bu tür rejimlerde zengin daha zengin, fakir daha fakir oluyor. Fakirlik böyle e, mücadele edilmesi gereken bir sorun değil. Finanse edilmesi gereken kitleler olarak bakılır. İşte sosyal yardımlar, e, din, diyanet, e, zaten fakirler cennete girecek biliyorsunuz. Bu da bir imtihan geçer. Halimize şükür beterin beteri var. E, fakirlere yönelik bambaşka propagandalar var. Televizyonuyla, işte dizisiyle işte hemen milliyetçilik pompalanır. Fetihler, e, dünyada da aslında ekonomi çok kötü gidiyor. Herkes zor durumda diye e, haberler vesaire yapılır. Bir şekilde o kitlenin e, şey olması lazım. Nasıl diyeyim? Yönetilmesi lazım. Yine e, çocuğumuzu işe sokarsa herhalde bunlar sokar. Yine yardımı bunlar yapar. Ya bunlar da giderse işte kömür yardımı, gıda yardımı, her şeyi biliyorsunuz. Size halinize şükrettirirler. Halbuki olmaması gereken bir durum. Burada muhalefet tekrar e, her şey geliyor gidiyor. İşte halka inmiş, sokağa inmiş muhalefet. Ben e, tencerenin iktidar devireceğine inananlardanım. Hani Türkiye'de bu teorinin çöktüğü, Demirel'in bu sözünün e, boş tencerenin devirmeyeceği iktidar yoktur. Ben e, buna inanıyorum. Eğer gerçekten sürdürül-, yönetilemez bir fakirlik varsa bu iktidarı da değiştirebilir. Zenginler için de e, eğer bu iktidarın rantını yiyen zenginler elbette destekleyecekler. Ama unutmayalım, e, Türkiye'de esas sorun orta direk tamamen yok olmaya doğru gidiyor. O arada işte zengin daha zengin, fakir daha fakir. Orta direktekiler ya bir sıçrama yapıp <laughs> zengin olacaklar ya da daha da fakirleşecekler. Zaten hayatta da bu tercihlerde görülüyor. İnsanlar daha çok tasarruf yapmayı düşünüyor. Çocukları okullara gönderirken yaptıkları maliyetler artık yönetilemez bir maliyete giriyor. Araba alırken aynı sıkıntı yaşıyor. Tatile gitme en küçük, hani lüks bile sayılmayacak alışkanlıklardan feragat etmek zorunda kalıyorlar. E, durum bu. E, bu gerçekten muhalefetin çok düşünmesi gereken bir şey. Ama e, genelde hep böyle ya fakir manzaralar vardır, e, Anadolu görüntüler vardır. Ya bunlar bu kadar dertlerine rağmen neden iktidara oy veriyorlar diye şikayet etmek yerine bunun ayağına gitmek lazım diye düşünüyorum muhalefet için.
<laughs> Özlem Zengin izlediniz değil mi? Hakimlik, savcılık kura töreninde hiç utanmadan yeğenini ifşa etmesi, ülkede herkes tarafından bilinen nepotizmin artık kamuoyuna aleni bir şekilde gösterilmesinin nirvanasıydı. Gerçekten inanılmaz hakikaten. Birazcık şu dinleyelim şu kadını.
Bakalım.
Sayın Cumhurbaşkanım, kurada hemen göremeyeceğiz ama benim yeğenim de Arif Dağhan'ı adını telaffuz etmek istiyorum. Burada göremeyeceğiz.
Ne?
Arif Dağhan benim yeğenim, hiç olmazsa bir selam versin size.
He.
Kurada da adını görürüz.
Öyle mi?
Evet, seslenebilir miyim?
Nerede?
Arif Dağhan. Arif'cim neredesin?
Orada en arkada.
Evet, tebrik ediyorum Arif'i. Biraz sonra yerini öğreniriz. Evet, Arif Dağhan. Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı olsun.
İkisinin de adı soyadı aynı mı?
Bilemiyorum, iki isim mi var? İkisi aynı mı? Arif Dağhan. Öndeki evladımız benim
Arif, <laughs> Arif'i de sünnet çocuğu gibi çıkardı. Artık utanmıyor, yok kalmadı ki. Artık gösteri gösteri yapıyorlar. Yani troller esas hedefe koyuyor troller, biliyor musun? A K P'liler inanılmaz tepki gösteriyor Özlem Zengin. Hani biz e, zaten gösteriyoruz. Şu an dünden beri A K P'liler Özlem Zengin'i dövüyor. Çünkü ne yapıyorsun sen? Yani niye düzenimizi ifşa ediyorsun? Tamam. Akraba, yeğen, eş dostu falan işe sokuyoruz. İhale alıyoruz. Yardımları topluyoruz. Böyle üçü beş gösteriyoruz. Yani bunu göstermenin, bunu ifşa etmenin ne anlamı var diyerek en çok Özlem Zengin'i A K P'liler dövüyor. Zaten bu kadının, bu şirret kadının hayırlı bir vesileyle gündeme gelmesi mümkün değil ama en azından bazıları görse işte yeğeni. Bazıları da diyor ki ya gerçekten belki hakkıyla girdi. Yani e, öyle bir düzen, öyle bir rejim kurdular ki artık e, insan böyle şey ihtimal vermiyor. Mülakatta elenip intihar eden çocuklarla beraber bu Arif'i beraber yan yana koyuyorlar. Herkes biliyor işte. Bazıları diyor ya niye destekliyor? İşte çoluğumu çocuğumu bunlar işe sokar. Kılıçdaroğlu için e, bir sosyal medyada gördüm. E, annesi şey demiş ya bunun e, çok dürüst bu. Bunun kendine hayrı yok. Yani hiçbir işimizi yapmaz bu demiş. Bazen de halk bunu istiyor ama Özlem Zengin'in bu ifşası gerçekten. Ya artık hani Türkiye'de herkes her şeyi biliyor aslında da ama bir kez daha artık canlı yayınlarda sergiliyorlar. Artık filmini çekiyorlar. Yaptıkları rezillikleri artık filmini çekip gösteriyorlar. Hiç utanmaları kalmadı. Gerçekten Nirvana. En uç noktaydı. En adil yöntem bu, kimse itiraz edemez. Delegeler oy kullansın. Bence milletvekili belediye başkanlarını bile böyle seçimle C H P'nin ön seçimle alakalı izleyicimizin yorumu. Delegeler değil de Özgür Özel üyeler dedi. Çok daha büyük bir nokta altı milyonmuş ve hatta yeni üye olmayı çağırdı. Evet, adil bir sistem, e, demokratik bir sistem. Neticede hiç kimsenin itiraz edemeyeceği, bak partinin sahipleri karar verdi. Ama e, iyi yönetilmesi lazım. Levent Bey, eski bakanlardan Hüseyin Çelik K Y K T V'de güzel bir program yaptı. Nasıl yorumlarsınız? Kısa bir şey var sosyal medyada çok dolaşan, dinleyelim, üzerine konuşalım.
AK Parti kurulurken AK Parti milletin partisi olarak kuruldu. Ama şu anda parti devletleşmiştir, devlet de partileşmiştir. Bu ülke gerçekten bir hukuk devleti değil. Biz ba- bağımsız, şey, yargının bağımsızlığından söz ediyoruz. Sadece kağıt üzerinde yazıp kendimizi kandırıyoruz. Ne yazık ki e, biz de kendi militan yargımızı oluşturduk. Yani geçmişte kendisi mazlum olan, Ama bugün gücü eline aldıktan sonra eğer birileri zalim kesilmişse bu korkunç bir şeydir.
Şimdi çok alıntılandı bu röportaj. Özellikle kendi militan yargımızı kurduk ifadesi. İşte hele şu an gazeteciler tutuklanırken bütün muhalif medya, hatta bazıları K H K T V'nin logosunu silmiş, kaldırmış. Hani <laughs> gazeteci haklarından bahsediyorlar. Bir emeğe böyle saygısızlık yapıyorlar. Evet, sözler doğru, tespitler doğru. Zaten söylediğimiz bir şey ama onun eski bir bakanın, eski A K P'linin söylemesi önemliydi. Tabii çok eleştiriler getirebilir. Kimileri diyor ki ya bu düzenin kurulmasında senin de emeğin var vesaire. Türkiye'de bu, bunun sonu yok. Kimse kimseyi e, böyle sütten çıkmış ak kaşık değil. Yani kim konuşursa konuşsun herkesin bagajı var. O yüzden ben şu an ona takılmıyorum. Tespitler doğru. Gerçekten geldiğimiz nokta bu. Militan bir yargı var. Ve bu rejim gerçekten bu yargı hakim savcılar üzerinde yürüyor. E, tespitler doğru. E, Türkiye'de doğru söyleyen birini bulduğumuzda baş tacı yapasım geliyor. Maalesef e, böyle oldu. E, Bazı konuşanlar var, onların da çok etkisi yok. İşte Türkiye'deki o medya ambargosunu vesaire biliyorsunuz, ulaşma, hele sosyal medyaya da bunu taşıdılar. O yüzden bu tür söyleyen bu bilgileri yaygınlaştırmak lazım. En azından işte sen ben söyleyince bazılarının hiç etki etmeyebilir. Neticede adam muhalif olarak kodlamış. Türkiye'de kutuplaşma çok sert. Herkes bir diğerini hain olarak görüyor. Herkes bir diğerini düşman olarak görüyor. Ama en azından kendi işlerinden çıkmış bazılarının söylediklerini belki kulak kabartırlar. Onlar da şey diyorlar, acaba hangi düzeni bozuldu, neyi bozuldu? Hani kenara böyle birkaç milyon dolar koyduktan sonra herkes konuşur tarzı ifadeler söyleyebilirler ama bunu çok yaygınlaştırmak lazım. O yüzden sosyal medya önemli. Sosyal medyada bazen bu paylaşımları yapmak bu yüzden önemli. Bayrağı marşı böyle Kürtlerin gözüne soka soka bir ele geçirme, bir fetih edası çakasıyla gövde gösterisine karşılık Kürtlerde uyandıkları tek his işgal edilmişliktir ve bu hiç kardeşlik hissine de benzemez. Ne üzerine söylemiş izleyicimiz? Siirt Belediyesi'ne kayyum atandıktan sonra nereye kayyum atanırsa bu tür görüntüler yapıyor. Bayrak çekildi ve ilk haber bu oluyor. Belediyeye bayrak asıldı. Yani sanki başka bir ülkenin toprağıymış gibi. Ya bu o bölgede çok yaşanan bir şey. Polislerin işte marşlar çalarak gezmesi vesaire. Yani şu ana kadar bir işe yaramış mı? Hani yıllardır yapılıyor. Dağ taşa sloganlar. Bunlar işte yirmi otuz yıl bu oy verme şeylerine bakıldığında oradaki kitlenin e, Türkiye'ye, ülkeye aidiyet hissine bir işe yaramış mı yoksa tam tersi bir e, durumu oluşturmuş? Takdir sizin, her tahmin ettiğiniz gibi tam tersine böyle bayrağı gözüne sokmak sanki e, burayı fethettik işte e, savaşı da biz kazandık, bayrağı da diktik. Öyle değil, orada yaşayan insanlar var, milyonlar var. Bunları böyle ülkeden uzaklaştırma, aidiyet hislerine zarar verme ülkenin zarar yararına değil ama bunu ısrarla sürdürüyorlar biliyorsunuz. Hocam Saray İYİ Parti'nin başına Mansur Yavaş'ı atayacak.
Ve bunun karşılığında seçim sürecinde C H P karıştırma görevi verilecek gibi geliyor. Zaten parti başkanı olmaya çoktan razı. Siz ne dersiniz? Yani bunun emareleri şu an yok. Hani Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olursa İYİ Parti'nin destek vereceği çok konuşuluyor ki olabilir. Birbirine yakın ama ben Mansur Yavaş'ın birazdan başka sorular da gelecek, konuşacağız. Şu an için C H P'li bir kavgalı bir durumda olmak isteyeceğini zannetmiyorum. Bugün İmamoğlu Çağlayan'da adliyede olacak. Büyük bir gövde gösterisine hazırlanıyorlar. Bütün teşkilat gidecek. Zannediyorum halktan da epey bir kalabalık Çağlayan Adliyesi'nde olacak. Mansur Yavaş da bugün burada olacak. Çünkü şunu istemez. C H P'li kavgalı olacak ama İmamoğlu'nda yasak geldikten sonra C H P başka bir aday çıkarmak zorunda kalmamalı. Mansur Yavaş yine C H P'nin adayı olmalı. O yüzden hani İYİ Parti başına geçme, bunlar çok söyleniyor. Ülke öyle bir hale geldi ki komplo teorileri, senaryolar, saray her yere e, hakim. E, gerek istihbarat marifetiyle gerek o kadar çok paraları var ki satın alacakları insanlar marifetiyle her, her şeyi değiştirebilir. Ama şu an için özellikle mecliste e, referandumsuz bir anayasayı değiştirme için çok daha fazla buna yoğunlaştıklarını düşünüyorum. Kim nasıl düşünür bilemem ama Yavaş'ın çıkışıyla ilgili düşüncem, e, anket, niye anket istediği dün e, bunu haberde Nefes'in özel haberiydi biliyorsunuz. E, muhalefeti dağınık gösteren İmamoğlu'nu istemeyenlerin e, den Cumhur İttifakı'ndan gelecek oylar. Bazı yerlerde kabul edelim ki Anadolu'nun çok büyük bir e, kesimlerinde C H P'ye karşı başka bir e, tutum var. O yüzden ya İmamoğlu olacağına Mansur Yavaş olursa elimiz daha e, hızlı gider. Daha çok gider. E, anketlerde genelde şunu soruyorlar. İşte Erdoğan mı Mansur Yavaş mı? İkisi olduğunda bir sonuç elde ediliyor. Erdoğan, İmamoğlu, Erdoğan, Özel vesaire bildiğiniz gibi. Ama üçü birden yapılan anketler şu ana kadar çok fazla görmedim ben. Bu durumlarda Erdoğan'a karşı Mansur Yavaş'a yüksek çıkması, bu anketler ne kadar güvenilir? Hani ben bu ankete açıkçası hiç güvenmiyorum. Özellikle Mansur Yavaş'ı bir aktör olarak tutmak için e, yapılan anketler de olabilir. Ki Mansur Yavaş elli ankette birinci çıktığını söylüyor. Anadolu'da çok daha fazla oy aldığını söylüyor. O aldığı iller, önde olabileceği illerin nüfusu o kadar da fazla değil. O yüzden ben açıkçası İmamoğlu'nun çok daha güçlü bir rakip olarak Erdoğan'ın karşısında olacağını, daha bir lider kumaşı olduğunu, toplumun birçok kesiminden oy alma ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama e, insanlar kendilerine güvenebilir. E, insanlar kendilerinin önde olduğunu düşünebilir. Ama sanki sahadaki izlenim öyle değil gibi. İzleyicimiz diyor ki yani bu İmamoğlu, Mansur Yavaş kavga vesaire edecekse bu şimdi olsun, neyin ne olduğu belli olsun. Çünkü geçen sefer Kılıçdaroğlu gibi son dakika bir emrivaki olmuştu. Birçok insan ister istemeden e, Kılıçdaroğlu'nu desteklemişti. Yani şu anda seçim yok, nereden çıktı bu adaylık mevzu, partiyi bölüyorsunuz, hizip çıkarıyorsunuz diyenlere karşı bunu söylüyor. Ben de katılıyorum. Bir şekilde C H P'nin e, bu adaylarını zaten Özgür Özel ısrarla İmamoğlu ve Yavaş diyor. Bunlar arasında nasıl bir yol haritası gidileceğini görülmesi lazım. Kararını vermiş C H P. Ön seçim olacak. Ama Mansur Yavaş da yani yılların C H P'lisine karşı sonradan C H P'ye gelmiş, M H P kökenli bir aday olarak şansı olmadığı da biliyor.
E, böyle bir durumda seçime de girmeyebilir. E, Mansur Yavaş'ın özellikle acele etmeyelim demesi, yani öbür gün İmamoğlu'na siyasi bir yasak gelirse zaten kendisi tek aday olarak görecek. Böylece parti yıpranmamış olacak, kendisi yıpranmamış olacak. O büyük ihtimalle ben bu siyasi yasağı kaldıracağım. Bir sonraki seçimde İmamoğlu aday olabilir vesaire gibi belki de partisi ikna edecek. O yüzden acele edilmemesini savunuyor. Ama bence C H P adayını belirlemeli ve hazır olmalı ve eğer bu İmamoğlu olacaksa, ki büyük ihtimalle o olacak, bir Cumhurbaşkanı adayına siyasi yasak getirmesi ya da onu hapse atılması, tutuklanması gibi şeylerin etkisi A K P'nin daha çok aleyhine olabilir. En azından e, böyle hazır kuzu gibi, e, kurbanlık koyun gibi bekleyeceğine aktif olmalı, proaktif olmalı. İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı değil, C H P Genel Başkanı olmalı. Ama bu seçim yapılırken e, hala İstanbul Belediye Başkanı'ydı. Daha seçim olmamıştı. Eğer öyle olursa belediye başkanlığını kaybedeceklerdi. İstanbul Belediye Başkanlığını kaybetmek istemedi. Aralarında görev taksimi yaptılar. Özgür Özel C H P Genel Başkanı, İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olarak olacak şekilde ve anlaşmışlar. Şu an Özgür Özel'in o biraz herkese normalleşme, salon adamı performansından dolayı büyük bir memnuniyetsizlik var ama bunu değiştirmek de o kadar kolay değil. Ya Özgür Özel'in istifa etmesi ya da İmamoğlu'nun aday olup onu devirmesi falan. C H P'de bu ekipler savaşı vesairesi çok daha hasarlı olabilir. Yani böyle bir şey olması gereken, e, katılıyorum ama C H P'de bu o kadar kolay değil. Özgür Özel İmamoğlu'nun anlayacağını adı gibi biliyor. Ee, yani Özgür Özel'i eleştiriyoruz vesaire ama adamı da C R yaptık. <laughs> Yani bütün kötülüklerin babası yaptık. Kimse şüphelenmese zaman kazandırmak için oylamaya karar verdi. Yani bu ön seçim biraz zaman. Aslında ön seçime giderek işi hızlandırdı. İmamoğlu devre dışı kalacak. Siyasi yasak gelecek. Mansur Yavaş partide sorunlar yapıp değişecek. Özgür Özel aday olacak. Ya bu olabilir. Bunlar olabilir. Ee, şundan dolayı diyorum yani İmamoğlu e, siyasi yasak gelebilir. Mansur Yavaş da kendi yoluna gidiyorum diyebilir. C H P de e, bu durumda bir aday çıkarmak zorunda kalabilir mi? Bunu isterler mi? Olabilir. E, ama Özgür Özel'in oturup plan yaparak şimdi İmamoğlu yasak gelsin, Mansur Yavaş'a kaçırayım, tek ben kalayım. Yani e, yapmış olduğu birçok beyanda ve kendi kumaşında bu olmadığını biliyor. C H P'de de böyle bir hava yok açıkçası ama burası Türkiye. Burada insanların siyaseten çok e, kaypak davrandıkları ya da çok etik dışı davrandıkları bir ülke. Hiçbir şeye şaşırmam. Ama şu an için böyle olmadığını düşünüyorum. İmamoğlu üç sefer rakibini yenmiş. Özgür ağırlığı var. Her seçmenden oy alacak, hitabeti, karizması iyi. İzleyicimiz diyor ki ya bir an önce İmamoğlu'nu açıkla, Mansur Yavaş'a da destek versin, olsun bitsin gitsin. Ee, evet. Ama Mansur Yavaş da neticede kendisinin de en az e, diğer aday kadar Cumhurbaşkanı olmaya ehil olduğunu ve daha fazla oy aldığını düşünüyor. O yüzden o da e, ben İmamoğlu'ndan daha fazla oy alan bir insanım diye düşündüğü için kolay değil bu. Herkes kendisini farklı görüyor. O yüzden e, bu biz dışarıdan gördüğümüz, hadi kardeşim aranızda anlaşın, Türkiye'yi şu, şu dertten kurtarın diyoruz ama adam da yani ben daha fazla oy alacak bir adamım diye düşündüğü zaman çözmek kolay değil.
Türkiye ve dünyanın klasik gündemleri dışında ara ara farklı konular hakkında, mesela hobileriniz, kültür, sanat, kitap, film, spor, teknoloji, seyahat yayın yapar mısınız? Hani bunu şahsım adına değil de T R yedi yirmi dört adına e, cevaplamış olayım. Ya YouTube'da büyük bir e, butikleşme, uzmanlaşma var. Yani televizyon gibi değil. Hadi bir e, spor programımız olsun, hadi bir de yemek programı yapalım, bir de seyahat vesaire olduğu zaman o, o kanal e, gitmiyor. E, çok denenmiş <laughs> tecrübeler var. Bu siyasi gündemi takip eden bir e, haber kanalı. Ben her zaman söylüyorum. E, sosyal medya ile aranızda mesafe koymadığınız zaman çok yıpranırsınız. Ruh sağlığınızı koruyamazsınız. Bu, bunlar kültür, sanat, kitapla ilgili çok uzman kanallar var. E, çok e, takip edilecek, bu işi ehil olarak yapanlar var. Bence onlar takip edilebilir ama hani bunu kendim adıma söylersem bir gün şahsi kanalımı aktif hale getirirsem değişik şeyler olabilir ama şu an şu işlerden bir türlü zaman bırak kalmadı. Yani adam şu şerefsizler hobimi bıraktı diyeceğim. Ama gerçekten e, bu siyaset dışı konularla yoğunlaşmak lazım. Eğer gazeteci değilsiniz, eğer son dakika gündemle bir işiniz yoksa o kadar deli gibi sosyal medyada haberleri takip etmeye gerek yok. Böyle e, bir süre sonra dikkat edin, on yirmi kişiden başka bir şey de görmüyorsunuz zaten. Algoritma da bu şekilde. Normalde oturup hiç oturmayacağınız insanların söylediklerini dinliyorsunuz. Bir odadasınız, elli kişi devamlı konuşuyor. Bu çok yıpratıcı bir şey. O yüzden gerçekten özel hayatta bu telefonlarla araya mesafe koymak lazım. Gerçekten çok iyi geleceğini düşünüyorum. Tabii biz gazeteciler biraz şanssızız. Bizim çok fazla e, lüksümüz yok ama ben buna gayret etmeye çalışıyorum. En azından hafta sonları. E, izleyicimize teşekkür ediyorum Hüsnü için. Bakalım bir gün olur inşallah daha güzel konuları konuşacağımız bir e, düzlem olur. Bunları yaparız diyerek bu son soruymuş. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi tekrar bir mani olmazsa görüşmek üzere. Hoşça kalın.